Tamam, ben bunu buraya koydum, yaklaşamaz zaten buraya. Tek yer.
Bu pozisyon çok iyi. Tam yavaş oyna.
Süpersin. Ama bak cidden bir kata bir şey yapsın abi.
Yavaş oyna. Yavaş oyna. Yavaş oyna. Yavaş oyna.
At ağzına.
Gözünü seveyim.
Süpersin sen. Tamam.
Kankam yavaş oyna diyorum ama ya.
Çok güzel. Kata da alırsın bu arada.
Onu bir şey.
Çok güzel.
Neş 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 neş.
Neşe geldim, neşe geldim. Geldim. Biz gank yiyeceğiz ha. Şuradan biri gelecekmiş gibi. Bu adamların götü kalkıklığı nereden geliyor? Aynen bak oradan geliyormuş.
Amin.
Ya abi şaka mısın?
Bu ne abi?
Kuleye bak.
Kanka ittir orayı.
Tam kestim. Ah helal.
Kanka botum çok ezik.
Kaybettirme.
Körler ya. Gördün değil mi Ömer?
Bu ADC bencil ya. Yok abi.
Ömer bunlar çok düşük elo ya.
Bak geliyor kanka.
Totem var mı oraya?
Ölmem ölmem.
Totem var mı? Gelebilirim ben de. Darius kesmesi zor çünkü.
Ne zor olsun.
Ama bot lane.
Ne var oğlum? Geldim geldim, oynayacağız burayı, oynayacağız burayı. Devam et, devam et. Ghost açtım.
Ah W range'ine girmedi ya.
Emotional damage.
Bunu da kesin çabuk stack lazım.
Çok iyisin, süper. Eyvallah.
Afiyet olsun.
Kanka.
Yakınım bu arada hani bir şeyler deneyin, bir şey alabilirsek.
Ben dive atacağız buraya o zaman. Seyon geliyor.
Kanka video 6 olacak ama ya.
Abi dive atmayacağız ya. Beni takip etsenize, beni takip etsenize.
Ya nesin amına koyayım
Ay!
Ya koyacağım ya.
sen ya?
Ya bir türlü pozisyon vermiyorsunuz. Sikeceğim hepinizi.
<laughs> Göbek atıyor bir de amına koyayım.
Patron çıldırdı.
Yardım CC.
Tamam köyü
ADC'miz çok iyi kayıtladı. Çok iyi kayıtladı. Yardım ADC'ye yardım.
çektim. Lan oğlum.
Ne oluyor orospu çocuğu, orospu çocuğu salak.
Oğlum nasıl koşuyor bu?
Bela mısın sen ya?
Dive attı man.
Ne?
Çılgınsın man.
İnternet bitiyor.
911 geliyor.
Ben de mavi alayım.
Arkadaşlar Vayne Allah'a emo. Aradan çıkarttım. Zing zing zing.
Emo.
Zing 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 zing.
<laughs>
Q atarsa burada dur. Bam.
Oy.
Neymişsin Johnny?
Senin de iyisini yaptım.
Hadi lan. Ah.
Oğlum Xerath ya. Oğlum neden CC yedim ben?
Maske geç, maske geç şurada.
Neden CC yedim iki defa? Bir tanesi Xerath E'siydi, öbürküsü ne?
Maske geliyor.
Aha.
Troll.
Oğlum Katarina orada girmese geri çıksa kaçmıştı bu arada.
Ben
Ghost tarzında ya.
Niye girdi bilmiyorum.
Milio'yu tekledim ya. Milio'yu tekledim. Çıkarım dedim. Çıkamadım.
Herkese hayırlı günler, herkes akıllı olsun, kimsenin de başı götü oynamasın. Hayırlı günler. Kapat amına koyayım.